Su başında durmuşuz Çınar'la ben. Suda suretimiz çıkıyor Çınar'la benim. Suyun şavkı vuruyor bize Çınar'la bana. Su başında durmuşuz Çınar'la ben bir de kedi. Suda suretimiz çıkıyor Çınar'la benim bir de kedinin. Suyun şavkı vuruyor bize Çınar'la bana bir de kediye. Su başında durmuşuz Çınar, ben, kedi, bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor Çınar'ın, benim, kedinin, bir de güneşin. Suyun şavkı vuruyor bize Çınar'a, bana, kediye, bir de güneşe. Su başında durmuşuz Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor Çınar'ın, benim, kedinin, güneşin, bir de ömrümüzün. Suyun şavkı vuruyor bize Çınar'a, bana.